Sayın Kenanoğlu.
Sayın Başkan, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Tabii e, konut finansmanına erişebilirlik meselesi öyle e, yasal düzenlemelerle ve bir takım e, kredi imkanlarıyla çözülebilecek bir konu değil. E, öncelikle e, konuta erişebilmek açısından e, hane halkının e, gelirinin e, bu kredi imkanlarını ödeyebilecek durumda olması gerekir. Şimdi ülkemizdeki e, enflasyon oranları ve e, kişi başına düşen milli gelir, bu gelirin hane halkına dağıtılması ve insanların e, hane halkının geçinebilme e, imkanlarına baktığınız zaman e, bütün bunların birer hayal ürünü olduğunu da görüyoruz. Şimdi TÜİK rakamları işte enflasyonu yüzde altmış dört nokta yirmi yedi olarak açıklıyor. E, bağımsız kuruluş ki bu konuda en çok çalışma yapan ENAG'tır. E, onlar ise yüzde yüz otuz yedi nokta elli beş olarak hesaplıyor. E, bir önceki yılın ayına göre e, artışı en yüksek olduğu ana grup yüzde yetmiş dokuz seksen üç ile, ile konut e, sektöründen oluşuyor. Gıda ve alkolsüz içecekler grubunda ise enflasyon yüzde yetmiş yedi nokta seksen yedi olarak gerçekleşiyor. Şimdi bu resmi enflasyon rakamlarına rağmen asgari ücrete oranında yapılan zam ise yüzde elli dört buçuk oranında, yani sekiz bin beş yüz lira olarak tespit ediliyor. Şimdi memur ve emekliye yapılan zam ise yüzde otuz oranında. Şimdi dolayısıyla bu açlık sınırının dokuz bin yedi yüz doksan altı lira, yoksulluk sınırının yirmi altı bin dokuz yüz doksan dört lira olduğu bir yerde e, insanların konuta erişiminin e, bu tür e, kredileri geri ödeyebilme ve krediyi kullanabilme imkanlarını e, hani komik olmaktan öte bir yere gitmiyor. Şimdi e, A B D Konut Başkanlığı e, erişilebilir konut tanımını şöyle yapıyor. Krediyle konut alımında ödenen aylık taksitlerin ya da aylık kiranın hane halkı gelirinin yüzde otuzunu e, aşmamasına e, imkan sağlayacak nitelikte fiyatlar e, olan konutlar olarak tanımlanıyor. Yani yüzde otuzu altında ise bu erişilebilir konut e, anlamına geliyor. Ya da hane halkının geliri, geliri e, bunun buradan konuta ayırdığı e, gider, konut alımına e, ya da kiraya ayırdığı gider eğer yüzde gelirinin yüzde otuzunun altında ise buna ancak erişilebilirlik e, o ailenin, hane halkının bir konuta erişebilirliği olarak e, ölçmek gerekiyor. E, genel olarak kişiler barınma ihtiyaçları karşılarken talep gösterdikleri konutlarda finansal açıdan erişilebilir olması bekleniyor ve bu ancak böyle mümkün oluyor. Şimdi e, Konut sahibi olma olgusu bazı toplumlarda sosyal güvencenin değişmez bir parçası olarak kabul ediliyor. Özellikle bizim gibi ülkelerde e, insanlar e, mutlaka yaşamlarını, geleceklerini garanti altına alabilmek için e, çocuklarının, ailelerinin e, bir geçim sıkıntısı, bir e, zor yaşam koşullarına karşı e, ayakta kalabilme mücadelesinde başarılı olabilmesi açısından mutlaka bir konuta sahip olmasını öngörüyorlar. Yani kimi ülkelerde insanlar konut almaya dahi ihtiyaç duymuyor. Çünkü e, aylık geliriyle ya da yıllık geliriyle çok rahatlıkla e, sosyal konutlarda ya da kiralık yerlerde yaşamlarını sürdürebiliyorlar. Ama Türkiye gibi ülkelerde eğer bir e, eviniz yoksa, başınızı sokabileceğiniz bir konutunuz yoksa sizin e, aylık gelirinizle e, herhangi bir yerde kira ödeyerek yaşamınızı sürdürebilmenizin imkanı gözükmüyor. E, ya çok e, sefil bir hayat yaşamanız gerekir. Zor koşullarda e, insan e, onuruna yakışmayacak şekilde e, o kriterlerin altında bir yaşam sürdürmek zorunda kalıyorsunuz. E, ya da e, hakikaten bu e, e, alanları terk etmek, belki de başka çözüm yolları bulmak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi dolayısıyla e, Türkiye'de e, konut kredisi taksithane gelir oranı vergilerine göre İstanbul'da Ekim ayında konut kredisi aylık taksitlerinin miktarı hane halkı net harcanabilir gelirinin yüzde altmış üçü oranına gelmiş durumda. Yani Türkiye'deki e, minimum oranları ise yüzde altmışın üzerinde. E, dolayısıyla bu tür imkanlar sağlayarak insanların bu dar gelirli koşullar altında e, konut sahibi elde etmelerini e, bir hayal ürünü olmaktan başka bir şey değil. Konut hay- alma hayali kurarken bir de dolandırılanlar var. Yani bir de bu var arkadaşlar. Bu kürsüde birkaç kez de dile getirmiştik. E, konut e, mağdurları diye e, özellikle İstanbul'da bununla ilgili oluşturulmuş platformlar var. Esenyurt başta olmak üzere Fikirtepe ve benzeri yerlerde E, konut mağdurları var. Bunlar da bin bir birikimini bir araya getirerek, bin bir güçlükle bir araya getirdikleri birikimlerini e, konut alıyorlar ve bu konutlar e, maalesef e, iktidarın da desteklediği e, ya da iktidar belediyelerince e, lansmanları yapılan, reklamları yapılan konutları e, yazılıyorlar ama paralarını ödedikten sonra ortada konut filan da yok. E, bu tür vakalarda e, artık bunlar dernek kurdular, platform kurdular ve e, parasını ödedikleri konutları almaya çalışıyorlar. E, bunları da çözüm üretmek gerekiyor. Teşekkür ediyorum.